Gel oğlum gel.
Az kaldı oraya kadar. Az kaldı.
Ha gayret. Güçlü bir adam olacaksın. Evet.
Başardım.
Başardın. Ver.
Sustum ben.
Başardın ama çok güzel. Çok yoruldun değil mi? Otur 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 otur. Tamam. Süleyman kameradayız. Hadi yola devam.
Ayağını kaldır. Ayağını kaldır.
Mustafa. Mustafa. Geçti mi? Mustafa kasların acıyor biliyorum.
Dur. Evet, çok yoruldum.
Ne oldu?
Emin olmuş. Acımış mı?
Ama bir yer değil.
Çok mu acımış?
Hadi şurada bir uğrayalım, oturalım denilecek bir yer değil. Çöp yolunu ağzıyla.
Bu yürüme yolu yaklaşık bir kilometre. Yürüteçle Mustafa hepsini gidiyor ama baston daha dik ve daha doğru basmasını sağlıyor ama daha az gidiyor. Kasları daha çok acıyor çünkü.
üç yüz metre
üç yüz metre gitti.
İşte bileceğim o.
Dinlenmesini bekliyoruz. Yokuş yukarı çıkarken yorulduğu için yolun diğer tarafında tekrar yürüteceğiz. Bugün gerçekten bahar havası gibi. Dün çok serindi ama bugün çok güzel, sıcak. Serinlik yok.
Yokuş yukarı çıkarken bir beygirle arabasını oturttum.
Şu anda Süleyman Bey diyor ki altmış kiloyu taşıyorum. Sen konuşuyorsun ama işte hayat böyle. Bazıları konuşuyor, bazıları çalışıyor. <laughs> Ben konuşuyorum. Süleyman çalışıyor. Ne yapacağız işte böyle.
Tam böyle yeterli.
<laughs> Evet. Sırf bu park için bu mahallede oturuyoruz. Normalde aşırı kalabalık, sıkış, tepiş, trafik sorunu var. Ama böyle bir park yok. Yürüme alanı bu kadar uzun olan bir park yok. Mustafa'nın kasları zayıf olduğu için çok çabuk terliyor ve anormal terliyor. Vücudundaki bütün su terliyor neredeyse. Su olarak çıkıyor.
Dediler.
Arkaya bakıyor, dedelere bakıyor. Gök göstermiyor mu? Herkes oturmuş, gençler oturmuş. Park cıvıl cıvıl.
Biz de Mustafa sayesinde her gün spor yapmış oluyoruz. Bir kilometre ama biraz daha havalar ısınınca ben bireysel olarak da beş altı kilometre yürümek için geleceğim. Ramazan'dan sonra inşallah.
Böyle inmiş ya yine var yani, tamam mı?
Yürümen lazım Mustafa. Yürümen lazım Mustafa.
Yürümeyeceğim.
Neden?
Yürümeyeceğim.
Salim bak yürürsen Hot Wheels alacağız.
Evet. Hangi kaç tane? Belki bugün Ford G T gelir.
Bir tane bir tane.
Aa, hadi bakalım kaldır ayağını. Mustafa. Baksana bir. Bak bana. Hadi kalk oğlum. Başarabilirsin. Montunu da çıkaralım. Kaldır kolunu. Sakin, sakin. Sinirlenmene gerek yok. Bekle.
Ayağa kalk.
Efendim.
Yediş.
Köpüşü gördüm. Çok tatlı anneciğim.
Hadi.
Efendim.
Gidiyor az kalktı. Takip edin.
Ne oldu?
Dinlen, dinlen biraz. Dinlen, dinlen. Köpüş gel. Dinlen. Bir köşede yakalarız şimdi.
Ne oldu? Ne oldu?
Geldim. Topla ayağını.
Dinlen. Bekle, dinlen.
Ay. Ah. Bak paşaya bak lan.
Terlerini silelim Mustafa'cığım.
Paşa.
Havlusu çarpmış şapkasının elinde.
Ki bir
Abla
Ha?
ki bir
saat kaç?
Saat kaç?
Saat şu an çekim yapıyorum. Biraz sonra söyleyeyim mi?
Dur söyleyeyim ben sana.
Söyle söylemez. Şimdi aralıksız çekim yapıyorum.
Saat
<laughs>
Saati soruyor.
Söylesin.
İki yirmi geçiyor.
Üçü yirmi geçiyor. Üçü yirmi geçiyor.
Üçe mi?
Üçü yirmi geçiyor.
Ki bir gördüm.
Bir daha geliyor, bir daha gidiyor.
Köpüşü gördüm. Ne renkti Mustafa?
Biraz.
Hangi renkti?
Biraz sıkar.
Aa, bir tane daha büyük köpüş geldi, gördün mü?
Beyaz değil, kahverengi.
Anne.
Evet, bu da güzel.
Gelmiş.
Ge- geliyor mu? Gel buraya. Gel mi? Uçurmaz değil mi? Gel gel. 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 Anam korkma korkma. Bak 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 bak. İndi mi? Ver ver ver. Nefes alıyor sadece.
Efendim.
Hadi görüşürüz Süleyman.
Ben belediyenin.